Karanlık bir gece, nefes nefese uyandım. Yüzümü yıkamak için lavaboya gittim. Suyun serinliği yüzümü okşarken arkamdan bir çıtırtı duydum. Kalbim göğsümü parçalayacakmış gibi atmaya başladı. Sessizlik tekrar dinlediğimde. Aynı ses. Bu sefer cesaretimi toplayıp seslendim. Kim var orada? Ses kesildi. Korku tüm bedenimi sarmıştı. Sesin geldiği yöne doğru ilerledim. Odaya girdiğim anda bir gölge üzerime doğru atıldı. Nefesim kesildi, sesim boğazımda düğümlendi. Işığı yakmak için tüm gücümü topladım. Ani bir aydınlık. Odaya baktım. Kimse yoktu. Rahatlamış ama hala tedirgin bir şekilde yatağıma doğru yürüdüm. Bir adım daha atmadan keskin bir acı hissettim ve karanlığa gömüldüm. Uyandığımda yataktaydım. Üzerimdeki elbisede anlam veremediğim kesikler ve kan lekeleri vardı. Vücudumda ise hiçbir yara izi yoktu. Ne olduğunu kimse anlayamadı. O gecenin gerçek olup olmadığını ben de bilmiyordum. Ama elbisemdeki kan lekeleri o geceyi bana hatırlatıyordu. Her gece yatarken odamı kilitliyorum. O gecenin gizemi hala aklımı kurcalıyor. Gerçekten bir şey mi oldu? Yoksa sadece bir kabus mu? Sonraki bölümde o gece ne oldu? Kan lekeleri nereden geldi? Gizem çözülebilecek mi? Kanalıma abone olun ve bir sonraki videoyu kaçırmayın.